Steel Cage maç beyler bu. Kimi alayım? Hadi bu sefer Undertaker alayım bence. Bak madem oyuna vermişler. Nerede? doksan dört görünce Undertaker sandım ya. Bu sefer bunu alırım bence. Rakibimiz de Grand Mete. Hadi ben, ben bunu yapacağım. Korkmuyorum. Korkmuyorum. Hadi lan. Hadi lan. Korkmuyorum. doksan dört ya. <laughs> Gel bakalım. WrestleMania otuz üçün intikamını alacağım. Roman kimmiş Taker yanında? Taker başka şirketlerde güreşmedi. İlk ona giremez. Abi kafes elektrikli bu oyunda çarpıyor. Ciddi misin? Ciddi misin lan? Enes abi elenmeden önce anlatıyordun, planlamış demiştin.
Making his way to the ring from Death Valley, weighing in at three hundred nine pounds, The Undertaker.
Geliyoruz. Hadi geldik. Death Valley. The Undertaker. Gel bakalım. O, oyun iki bin yirmide çıktı. Neden Roman'ın güncel halini koymadı? iki bin yirmide çıktığını zannetmiyorum bu oyunun ben ya. Daha eski galiba. iki K Battlegrounds iki bin on dokuz olabilir bence ya. Bilmiyorum ama.
Making his way to the ring from Pensacola, Florida, weighing in at two hundred sixty-five pounds, Roman Reigns.
Ya <laughs> niye kapsülün içinde gel? Oy. iki bin yirmi Ekim'de mi çıktı? Aa. Ama şimdi iki bin yirmi Ekim'se o zaten şeydir oğlum. Yeni halini yap-, yapamazlar o, yani. Kim bilir ne kadar zamanda çalışıyorlar yani. Gel bakalım. <laughs> Roman'a bak. <laughs> Big Dog. altı yüz on mes-, yorum var arkadaşlar. Bir dakika. Bak durdurdum şu an. altı yüz on tane yorum var. Bakalım altı yüz on dokuzuncu yorum kim atacak? <laughs> Şimdi herkes yazacak. <laughs> Ben görüyorum altı yüz on yorum var şu an. Mesaj var. on dört. <laughs> altı yüz on beş, on altı. Ahmet şu an var ya nefessiz. Samet Can Duman attı. Samet Can Duman attı arkadaşlar. altı yüz on dokuzu. <laughs> six one nine. Steel Cage. Şimdi bir de tel, teller şey mi? Ha dur bir dakika şimdi. Collect money to fill your money. Lan ne alaka? Para topla diyor bana. Ee, L bire basılı tutarak. Okey. Üçgene basılı tutarak when your money bar, he, he, money bar full olduğu zaman kaça, kaçma imkanı oluyormuş. Beware of the electrified cage. Of, elektrikli. Sıçtık.
Oh my goodness!
Oğlum daha bismillah spear attı bu.
What a combination!
Manyak mısın sen?
Oh, oh, you had to see that coming.
<laughs> Daha maçın başında spear mı atılır gerizekalı?
Look at this Mauro, what's happening? Oh, big time punishment, and it's going to continue.
Oğlum şapkayla güreş. <laughs> Şapkayla güreşiyor benimki.
This is some intense action. Not the chair.
Al.
Oh, and twice.
Undertaker çok yavaş bu arada. Eddie ile uçuyordum ben demin.
Try again. Oh, wow.
Harbiden fark ediyormuş. Uy.
Did you see that? Unbelievable.
Yeter.
Oh, my God. They're done.
Neyse dur, ilk defa Steel Cage oynuyoruz ya.
He crushed him.
Aynen çok ağır bu arada Undertaker. Gerçekçi yapmışlar. Hani Eddie kadar aktif değil tabi.
Oh, what's he got in mind here?
O zaman seni bir yok edeyim ben.
Oh, this should be good. Oh, it is great.
Şimdi ben o paraya ulaşmak için önce birazcık bunu pataklamam gerekiyor gibi hissediyorum. Sana bir suplex mi çeksem? Peki bir şey diyeceğim. Dur bakayım. Yuvarlakla Irish whip yapıyorduk. Fırlatıyorduk. Bu sefer şey yapabiliyoruz mu acaba? Hayır. Kalk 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 kalk. Oo. Oo, çok slam geliyor. Çok slam geliyor. Hop. Bam. Şimdi.
Oh, it looks like yes to the top turnbuckle.
Lan. <laughs>
Jockeying for position. Oh, how...
Ama bu nasıl reverse?
It's a reversal. The counter.
Şeyi neyle yapıyorduk ya?
And boy, did he make it count.
Dur. L bire basılı tutuyorduk değil mi? Money'e ulaşmak için. I got money, money. Yeah, yeah. Bak kırmızı kırmızı ışıklar veriyor. Aa tamam anladım.
Wow, nailed him with a three-piece.
Kırmızı şeyler var ya yanında ışıklar. Onları verdiği zaman elektrik oluyor abi. Al parayı. Al parayı. Al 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 al. Aha aldırmadı. Vay şerefsiz. Ya of. O iki tane çıktı bu sefer.
Oh, here we go. Oh, this is gonna be good. Oh, does that make you dizzy?
Dur çözeceğim şimdi. Go. Hadi. Al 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 al. Aldım.
Look out! Look at the electricity!
Ay öldü. <laughs> Ya dikkat etmedim ona. Yok oldum şu an. Sakın sakın sakın. Hı.
Roman Reigns delivers a Superman punch.
Sakın. Üf. Superman <laughs> punch indirdi. Kalkarsın sen. Sen Undertaker'sın. Yok et onu. Hadi.
And it's just caught on fire.
Vur. İndir be. Dur alırım ben bunu. Bunu alırım. Çık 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 çık. Al onu. Hadi. Hadi ne olur. Abi dikkat edemiyorum şeye ya. Elektriğe. Kalk. Olmadı.
Bir sonraki maçta Randy olsun lütfen. <laughs> Dur bakarız şimdi.
Wow, thanks to speedy recovery, his energy's coming back.
Bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor. Chokeslam geldi yine. Hop. Tekerlek kaldırması çok iyi değil mi lan? Hadi bu sefer alırım. Bu sefer alırım. Undertaker hiç koşamıyor ya. Alamayacağım, tamam. Tamam dur. Belli oldu. Hiç zorlamaya gerek yok. Onu birazcık daha pataklamam lazım.
<laughs> Blocked! Better luck next time.
Olmadı. Sakın. Ya uf, reverse ne ya? Eğlenceliymiş yalnız Steel Cage. Benim hoşuma gitti. Say, hayır. Hayır. Sen bir gel de. Hadi.
Reversal.
Oo.
Look at this, Mauro.
Ya abi bunu da reverse'leme ya.
Got it up. Oh, my goodness! Oh! My eyes can't believe what they just saw!
Sakın sakın. Aldı artık ya. Buradan oyunu çev- çeviremem ben.
Doing a great job of defending these blows.
Çeviremem gibi geliyor bana.
Ooh, ow. Oh, what a combination.
Yok. O iyi boşa spear attı havaya.
Oh, my goodness.
Kalk. Bir dakika. Hadi. Sakın. Ey Roman sen kimsin? İki tane bak money geldi.
Oh, wow. Struggling. Oh, my goodness. He just got launched straight up.
Çok güzel. Kalk. Al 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 al. Harika. Bak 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 ötekine gidiyor.
Oh, boy. Here we go.
Sakın.
Oh, look out.
Kamera döndü lan. İndireceğim dur. Sakın sakın o nasıl biter? O nasıl biter? Kalkamıyorum kalkamıyorum. Bitti. Oyun artık buradan dönmesi çok zor.
Tombstone pile driver.
Tombstone Piledriver. Harika. Koş. Koş koş koş. Aldım.
Incoming beauty. Whoa! Nice.
Çok güzel. Aa elektrik var. Elektrik var. Ya of tam zamanda ya. Yemin ederim. Harbiden tam zamanda yani.
Oh, things are about to really get interesting. Unblockable force is activated. Hey, there you go. Speedy recovery. They're feeling fine now. Oh, boy. Look at the run.
Çok iyi.
Look at the speed. Oh, look at the impact.
Dur şu an heyecanlandım yalnız. İnanılmaz kritik yerdeyiz. Bir kere daha şunu bir dövsem.
Superman punch.
Sakın. Öldük. <laughs> Ya of. Bu hiç iyi olmadı. Parayı aldığı gibi bitti. Parayı aldığı gibi biter. Hayır. Bitiremeyeceksin. Çok fenayım şu an.
Wow, throwing everything at him but the kitchen sink, but nothing's landing.
Hadi.
Good defense. Sent for the ride with the Irish whip.
Sakın elektrik çarpacak.
Look out.
Kalk. Kalk ne olur ne olur.
Irish whip into the corner.
Ne olur biter.
Ooh.
Biter <laughs> kalk kalk. Bitirdi. Bitirdi. Hadi. Hayır. Oo çok iyi. Sakın. <laughs> Ya hayır ya. Of. Hayır. Kalk kalk kalk. Tut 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 tut. Çok zor. Hadi. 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 Elektrik çarpıyor. Hayır. Ay, yok oldu. Geberdi bak gerizekalı çok iyiydi. Oğlum iyiymiş yalnız, ben çok hoşuma gitti. Steel Cage harbiden güzelmiş. İki kişiyle bayağı iyi oynanır bu arada. <laughs> Çok iyiymiş bence. Son anda bir de çarpılması çok iyi oldu ya. Arkadaşlar WrestleMania'nın intikamını aldık.